Biopols bir tipik bilim kurgu filmi. Bizim hayatımız laboratuvarda geçiyor. Genel olarak laboratuvarda çılgın projeler yapan bir grup kimyager ve biyoloğu hayal edebilirsin.
Girişimcilik yolculuğu uzun, yıpratıcı ve çok fazla fırsat maliyeti barındıran bir konu. Sen girişimcilik yolculuğuna ilk baştan Sena'ya dönsen, keşke o zaman bunu da bilseydim dediğin bir konu var mı?
Benim için en etkili olan ve bunu bilseydim Biopols'ün kaderi farklı olurdu diyeceğim bir tane şey var. Araştırma yapmayı çok seven bir ekipseniz bir kötü huyunuz oluyor. Bu kötü huy da her zaman en doğruyu ve en mükemmeli aramak. Yani girişimcilik aslında denemek ve iyileştirmek. Ve yani yanılmak, yanılınca da e, yaptığın yanlışın üstüne gidip onu düzeltmek.
Bir yatırımcının böyle bir süper gücü olsun. Bu güç ne olabilir?
Ben bu gücün adına hızlandırılmış etki gücü diyorum. Ve bence bazı yatırımcılarda olan bir süper güç.
Geçmişteki Sena'ya dönsen ve bir mektup yazsan bu mektup ne olurdu?
Sevgili Sena, her şeyin mükemmel olması gerekmiyor. Hatalar yapacaksın, zorlanacaksın. Hatta bazen pes etmek isteyeceksin. Ama bu süreçler seni sen yapacak.